Şuraya gidelim. Burası boş bak. Arka sarı.
Tamam.
Döndüm.
Tamam ben buradayım.
Gel gel gel.
Arkaya kadar gitmeye gerek yok.
Gel dön Ensar.
Ben
Öldüm reis.
Öldük ama.
Amına koyduklarım bakıyor.
Oğuzhan kutu açtırık.
verdiğine bak ya silah. Allah'ım yarabbim.
Ya MK12'ni amına koyayım mesela.
Almışsın silahını.
Paket nasıl oluyor lan bana? Ne oluyor buna? Sağda da var sanki benim gördüğüm kadarıyla ama.
Ne diyorsun abi? Oyna. Ver bana.
Al AK var burada istiyorsan.
Hepin orada bir takım var ha.
Ha,
Gürkan abi.
şurada var sanki.
Demiyorsun değil mi?
Gördüğün bir yer varsa işaretlesene. Ha, bak burada var.
Aha.
Oğuzhan işaretledim.
Sarı da var.
Tamam. Maviden mi bu sıkıyor?
Çok dışarıda dolaşma Oğuzhan. Bak burada da adam var.
Yokladın ama kayboldun.
Şurada.
Nerede var abi?
Sesi duydun. Önümüzde.
Duydum da.
Hadi be.
Şurada.
Hoppa.
Helal.
Nereden vurdun?
Sarı da. Çok uzak ya bu.
Oğuzhan adamlar burada bak işaretledim ya. Çok açıkta durma.
Ensar bana doğru gel de gidelim.
Geldim.
Araç burada.
Nereye içeri girdin lan?
Alana girsene Oğuzhan.
Ha?
Oy. Koş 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 koş. Çok burada kalır.
Çök Oğuzhan çök. Lan sola bak.
Biraz atma.
Alan geliyor, alan vuracak ha.
Binemedim, binemedim.
Oğuzhan alana koş, alana koş.
Ben almadım.
Şurada aşağıda.
Abi dur. Devam.
7.
Oğuzhan gel benimle, Oğuzhan gel.
Çıkamıyorum ki bunu.
Kask bakacağım.
Bir salın ama.
Öyle girelim mi? Şu taraftan.
Kal Oğuzhan burada. Enerjini fulle.
Full
Solumuz üstümüz de var.
Ne? Nereden vurdu lan?
Sol üstümüze dikkat et Oğuzhan.
Sağ solunda.
Oğuzhan solda gösterme abi yukarıda. Çatıda adam.
Abi sarı ikisi de low.
Yo, low değilim.
Değilmiş adam.
Birazdan olacaksın abi.
Karşı sıkıntı oldu.
Yo, değilim.
Karşıyı verdik ya. Nereden kesti olacaksa bizi.
Yo, değiliz.
Burası sıkıntı.
Turuncu.
Ne güzel vuruyor ya. Kaldık ya burada.
Kanka. Smoke at. Gözüküyoruz oradan çünkü. Çabuk. 10 saniye.
Bomba yedik.
Çatı var mı?
Hadi be. Gel kanka.
Vay be. Helal.
Evi kaptırmamız kötü oldu.
Ah be.
Yakın mı?
Baydı beni. Yok uzak.
Al Oğuzhan hadi düşürdüm birini.
Oradayım ben şu an net. Bende smoke bitmiş.
Öldü onlar, öldü, atma.
Aa,
Öldü öldü.
Öldü daha.
Smoke atacağım bir tane.
Oğuzhan sen oraya bak aynen.
Aa, bıraktı. Dur, pardon.
Nerede attın abi?
Şu sarı.
Oğlum orada şu an <laughs> çığırdılar.
Smoke var burada.
Tamam alırım az sonra.
Yok gösterme Oğuzhan sen bana da. Sen sola baksana Oğuzhan.
Bir dakika. Allah Allah.
Aa,
Oğuzhan az bekle.
Aga be.
gel. Neresi düştü?
Smoke'la alırsın kanka.
Araba. Araba.
Alamazsın şu an, smoke atman lazım.
Mok yok yerimde şu an.
Salih sikeyim. Hadi Salih.
Ne yapıyorsun? Neden yattın yere böyle? Lan yanlış yere gidiyorsun.
Salih Salih.
Nak orası. Burası nak. Alamaz, yetişemez.
Niye o tarafa gidiyorsun?
Zort.
Dortmund yani.
Sen öldün mü Burak abi amına koyayım? Burak abi sen neredesin amına koyayım?
Turan vurdu. Turan vurdu bizi amına.
Oha.
Burak abi sen neredesin dediğinde anlamanız lazımdı beyler. Burak abi vur Salih. Salih götün gözüküyor. <laughs> Oğuzhan'ın şu an.
O sakat kaçıncıya düştü.
Oğuzhan bu sefer kalkamaz büyük ihtimal ölür.
Büyük ihtimal. Ya.
Zort. Salih de sisin içinde. Salih mi kalmış son amına koyayım?
Hı.
Lan ne kaşar adamsın Salih sen ya.
Hadi Salih. Başarabilirsin.
Mermi yok mermi. Taşın üstüne atla Salih, hiç beklemediği yerden çık.
At be.
Amına koyayım.
Oha.
Kafa gitmedi mi Turan o ya?
He?
Yok değmedi bile.
Yok.
O vurduğum kafa gitmedi mi?
Yok yok. Hiç gelmedi.
Salih sen niye ses çıkarmıyorsun hiç amına koydum çatışırken?
Evet.
Oğuzhan'a bir baktım götü gözüküyor ama.
Oğuzhan her yerde kassız geziyor amına koyayım.